Bodrum'un Yakaköy mahallesinde bin kişi kapasiteli paket tip arıtma tesisi arızalandı. Mahalleli tesisin onarılarak yerleşim yeri dışına çıkarılmasını istiyor. Yakaköy Mahallesi Türkmen mevkiinde birkaç aydır arıtma sorunu yaşanıyor. Bölgeye iki bin on sekiz yılında konulan bin kişilik paket tip arıtma tesisinin hem kapasitesi yetersiz hem de arızalı. Aylardır müdahale edilmeyen tesisten dereye akan atık su bölgede ağır bir kokuya neden oluyor. Mahalleli bölgedeki evlerin kaçak ve ruhsatsız olmasından dolayı tesisin onarılmadığını ifade ediyor. iki bin on sekiz yılında Bodrum Belediye Başkanı Mehmet Kocadon döneminde belediye ve mahallenin işbirliğiyle arıtma makinesini alıp mahalleye yerleştirdiklerini ifade eden Cemal Arslan adlı mahalle sakini şunları dile getirdi.
Ahmet Bey geldi. Ahmet Bey de altyapısını hazırladı. Sağ olsun. O da beraber işte hasbelkader şeyleri bağladık. Yaklaşık yüz seksen iki yüz hane yakın ev şu anda bağlıdır. Şimdi makinamız devam ediyordu fakat sonraki ev, şu anda makinamız dört beş aydır arızalı. Daha önceki belediye başkanımız zamanında gelip zaman zaman belediyeden gelip mühendisler gelip kontrol ediyordu. Makinenin çalış çalışmadığını şey yapıyorlardı. Eğer bir arızası vardı gideriyorlardı. Fakat dört beş aydır bu makine arızalı. Bir tane boru vardı kırmızı şeyin altında. Kaç defa söyledik. Gelen yok, giden yok. Dolayısıyla şimdi bu evler de çoğaldı. Bu makinenin hem kapasitesi az, hem çalışmıyor, hem de bu burada bu bölgede koku yayıyor. Dolayısıyla eğer imkanımız varsa, eğer belediye başkanlığımız bize yardımcı ederlerse, tabii ki bu e, anladığım kadar devlet su şeylerde MUSKİ'yi de ilgilendiriyor. Dolayısıyla eğer bu makine burada kaldırılırsa, mahallenin dışına bir yere akırsa, bu makinemiz de faal hale getirilirse hiçbir sorunumuz kalmaz. Yani bizim esas amacımız bu makinenin burada kaldırılması, aynı zamanda faal hale getirmesini istiyoruz.
Mahalle sakinlerinden Büşra Akatsa koku nedeniyle camları açamadıklarını ifade ederek şöyle dedi.
Mahallemizin çok ciddi bir arıtma problemi var. Buradaki arıtma cihazı yaklaşık yedi sekiz aydır çalışmıyor. Bütün atıklar bu dereden akıyor, evlere doğru gidiyor bunlar. Evlerimizde kapı pencere açamıyoruz. Açtığımız vakit inanılmaz derecede koku evlere giriyor. E, kapıları kapatıyoruz, pencereleri kapatıyoruz. Hava çok sıcak, içeride bunalıyoruz. Çocuklar zaten sürekli bu ortalarda oynuyor. Çocuklar hastalanıyor, sürekli enfeksiyon kapıyor. Benim kendim de migrenim var. İki günde bir hastaneye gidiyorum. Acile gidip iğne yapıp geliyorum. Ve bu ablalarımızın çoğunun çocukları var. Hepsinin bir enfeksiyon durumu var. Bunun bir çözülmesi gerekiyor. Sizden ricamız lütfen bu cihazı çıkarın buradan. Bir defa müracaatta bulunduk. Herhangi bir yerden sonuç alamadık biz burası için. Bu gidişle salgın hastalıklar oluşacak burada. Sadece burası için tek değil, bütün mahalleye yayılacak ve bir Bodrum'un geneline yayılacak. Çok kötü koku var burada.
Akat, arızaya müdahale edilmemesinin sebebi buradaki binaların kaçak ve ruhsatsız olması mı sorusuna ise muhtemelen öyle cevabını verdi.